Sevgili öğrencilerim, herkese merhaba. AYT Eğitim Vadisi Deneme 1'in biyoloji sorularını cevaplandırıyorum. 28. Sorudan hemen başlayalım. Ezgi öğretmen çizgili kasların kasılma mekanizması ile ilgili bazı olayları tahtaya yazıyor. Ezgi öğretmen öğrencilerinden bir kasın kasılma sırasında gerçekleşen olayları doğru şekilde sıralamasını istiyor arkadaşlar. Hemen sıralama yapılırken bakın. Motor uç plaktan akson ucu arkadaşlar burası. Nörotransmitter madde olan ne salgılanır? Asetilkolin. Asetilkolin nörotransmitter maddedir. O zaman birinci sıralama, üçüncü sırada olan birinci gerçekleşiyor. Daha sonra kas hücresinin zarı olan sarkolemma. Buradaki sarkolemma kas hücre zarına verilen isim. Uyarılıyor. Asetilkolin uyarıyor kas hücresi zarını. Burada reseptör hücreler var. Daha sonra bu reseptör hücreler uyarıldıktan sonra sarkoplazmik retikulum, yani kas hücre içerisinde bulunan endoplazmik retikuluma verilen isim sarkoplazmik retikulumdur. Sarkoplazmik retikulumda ne salgılanacak arkadaşlar? Kalsiyum iyonları salgılanıyor. Üçüncü olarak kalsiyum iyonlarının salgılanması. Bu kalsiyum iyonları neye harekete geçiyor? ATP'nin hidrolizini gerçekleşmesini sağlıyor. Peki ATP ne işe yarıyor? Enerji ihtiyacını karşılıyor. Kimin? Kasların kasılması için gerekli olan enerji ilk olarak ATP'den sağlanıyor ve kaslar bu şekilde kasılmış oluyor. Burada en doğru veren Damla 3, 1, 4 ve 2 olarak sıralamıştır. Bir sonraki soruya geçiyoruz. 29. sorumuza. Hemen bakalım. Ceyda biyoloji dersinde aldığı proje ödevi için aşağıdaki posteri hazırlayıp numaralı organların görevleri ile ilgili bilgi vermiştir. O zaman numaralı yapılara hemen bakalım. 1. Ağız, 2. Karaciğer, 3. Mide, 4. İnce bağırsak ve 5 numaralı ile gösterilen organımız kalın bağırsak.
Ceyda'nın verdiği aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım 1 numaralı kısımda karbonhidratların kimyasal sindirimi gerçekleşir. Evet. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, midede olmaz, ince bağırsakta devam eder ve biter. B şıkkına bakalım. 2 numaralı kısımda safra sıvısı. Evet, karaciğerde safra sıvısı üretiliyor. İnce bağırsakta üretilen sekretin hormonu karaciğeri uyararak karaciğerde safra sıvısının üretilmesini sağlayarak üretilen bu safra sıvısı safra kesesinde depo ediliyor. Üçüncü C şıkkına bakalım. 3 numaralı kısımdan evet midemizden gastrin hormonu salgılanıyor. Nasıl salgılandığı hakkında bilgi vereyim. 10. Vagus siniri olan çevresel sinir sisteminden bu sinir sistemi 10. Vagus siniri mideyi uyarıyor ve midemiz gastrin hormonunu salgılayarak gastrin hormonu mide en iç tabakada epitel dokudan mide öz suyunun salgılanmasını sağlıyor. D şıkkına bakalım. 4 numaralı yapı ince bağırsak. İnce bağırsakta lipaz olmaz arkadaşlar. Ne var? Lipaz yağların kimyasal sindirimini sağlayan lipaz enzimi pankreasta üretilir. Pankreas öz suyundan salgılanır. Ve daha sonra ince bağırsağa iletilerek ince bağırsakta yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirecek. 5 numaralı kısımda kimyasal, evet kalın bağırsakta kimyasal sindirim gerçekleşmez. Besinlerin emilimi ince bağırsakta başlıyor. Yine kalın bağırsakta da emilim var. Su ve minerallerin emilimi kalın bağırsakta oluyor. Evet, cevabımız 29. sorumuzun cevabı Denizli diyoruz. 30. soruya bakalım. 30. sorumuz boşaltım sistemiyle ilgili, böbreklerin görevleriyle ilgili bir soru arkadaşlar. Buğra biyoloji dersi için böbreğin görevleriyle ilgili çalışma kartları hazırlıyor. Buğra çalışma kartlarının hangilerinde hata yapmıştır diyor. Bakalım bir böbreğin görevlerinde doğru mu? Alyuvar üretimini uyaran eritropoietin hormon üretme. Evet doğru arkadaşlar. Böbreğin görevleri arasında. 2 amonya üreye çevirme, bu karaciğerin görevi. Karaciğer. 3. kanın pH'ını düzenleme. Evet böbreğin görevleri arasındadır. Metabolik artıkları kandan uzaklaştırma en temel görevlerinden bir tanesi. 1, 3 ve 4 doğru iken hatayı yalnız 2'de yapmıştır. Cevabımız Bursa diyoruz. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Kalbin çalışmasıyla ilgili bir durum. Arkadaşlar, kalbin sağ kulakçığı sistol. Sistol durumdayken kasılma Hemen buraya yazalım. Gevşemeye de biz diastol diyoruz. Diastol. Gevşeme. Kalbin çalışma mekanizmasını kısaca bir özetleyeyim. Kulakçıklar kasılırken karıncıklar gevşer, karıncıklar kasılı iken kulakçıklar gevşer. Sağ kulakçık ve karıncıkta kirli kan, sol kulakçık ve karıncıkta temiz kan bulunur. Peki kulakçıklarda kasılı iken arkadaşlar sağ kulakçıktaki temiz kan triküspit kapakçığından sağ karıncaya geçer. Sol kulakçıktaki temiz kan biküspit kapakçığından sol karıncaya geçiş yapar. Birinci maddemiz doğru. Sağ karıncık diastol durumundadır. Evet, ne demiştik? Kulakçıklar kasılı durumdayken yani sistol durumundayken karıncıklar kasılı yani diastol durumdadır. İkinci maddemiz de doğru. Yarım ay kapakçıkları, hemen onunla ilgili bir bilgi vereyim. Yarım ay kapakçıkları kalbimizde nerede bulunur? Kirli kanı akciğere götüren akciğer atardamarının başlangıcında, bir de temiz kanı bütün vücuda dağıtan aort atardamarının başlangıcında yarım ay kapakçıkları vardır. Her ikisi de karıncıklarda bulunur ve karıncıkların kasılması esnasında açılır. Ama burada bize kulakçıkların kasılmasını soruyor. O zaman yarım ay kapakçıkları kapalı durumda bulunmak zorunda. Doğru. Bakalım sol karıncıktaki kan aorta geçer. Hayır, zaten gevşeme durumunda karıncıklar ne zaman kasılırsa o zaman aorta geçer. Yani sistol durumundayken aorta geçer. Diastol durumunda geçmez. O zaman dördüncü maddemiz yanlış. 1, 2 ve 3 cevabımız Denizli. 32. sorumuza bakalım arkadaşlar. Hemen burada yönetici moleküllerimiz olan RNA ile ilgili bir soru var. Aşağıdaki şekilde sorumuzu okuyorum hemen. Aşağıdaki şekilde RNA'ya ait olan bir nükleotit şematize edilmiştir. Hemen verilmeyenlere bakalım. X bizim RNA'daki riboz şekerimiz 5 karbonlu. K ile gösterilen arkadaşlar şöyle bakalım. Azotlu organik baz ile şeker arasındaki bağın ismi glikozittir. Şeker ile fosfat arasındaki bağın ismi esterdir.
Bakıyoruz şimdi verilmeyen başka var mı? Şu kısmı da hemen açıklayayım. Azotlu organik baz ile şekerin ikisine verilen isim nükleozittir. Nükleozit. Nükleozite fosfor dahil edildiğinde nükleotit ismini alır. Evet, bakalım K glikozit, L ester, birinci verilen şıkkımız doğru. İkinci maddeye bakalım. X molekülü ATP'nin yapısında da bulunur. Hemen bakalım ATP, riboz ATP'de bulunur mu? ATP'de adenin, organik bazı, riboz şekeri ve fosfat bağları. 3 tane fosfat bulunuyor. Riboz şekeri ATP'de de bulunuyor. İkinci maddemiz doğru. Üçüncü maddeye bakalım. X molekülünün yapısında, yani X neydi? Riboz şekeri. Riboz neydi? 5 karbonlu karbonhidrat monosakkaritler grubunda. Karbonhidratlarda karbon, hidrojen ve oksijen bulunurken azot bulunmaz arkadaşlar. Peki azot kimlerde bulunur? Yağlarda ve karbonhidratlarda bulunmaz. Diğer bütün organik bileşiklerde azot bulunuyor diyoruz. Üçüncü maddemiz yanlış. Nükleozitin yapısında bakalım K bağı bulunmaz. Glikozit nükleozitin yapısında bulunur. L bulunmaz arkadaşlar. O zaman dördüncü madde yanlış oluyor. 1 ve 2 doğru olan maddelerimiz, cevabımız Adana diyoruz. 33. soruya geçiyorum. Sinir sistemi ile ilgili bir soru. Merkezi sinir sistemine ait X ve Y. Hemen X'in ne olduğuna bakalım. X beyincik. Y ise omurilik soğanı. Peki hemen maddelere geçelim. X kısmı orta beyinde. Hayır arkadaşlar, beyincik ve omurilik soğanı her ikisi de arka beyinde bulunur. Birinci maddemiz yanlış. İkinci maddeye bakalım. X kısmı görme, işitme refleksleri. Hayır. Bu orta beyinde gerçekleşir. Beyincikte ne? Denge merkezidir. Üçüncü basamağa geçelim. Üçüncü maddemiz omurilik soğanı, hapşırma, hıçkırma, yutkunma gibi, evet, refleks olaylarını denetler arkadaşlar, doğru. Dördüncü maddemiz Y kısmında dışta ak, içte boz. Burayla ilgili hemen şöyle bir özet geçeyim. B harfiyle başlayanlar beyin ve beyincik B harfiyle başladığı için dışta boz, içte ak madde bulunurken O harfiyle başlayanlar omurilik ve omurilik soğanı ile ilgili size bir kolaylık olsun.
O harfiyle başlayanlar dışta ak, içte boz madde bulunur. O zaman dördüncü maddemizde doğru diyoruz. Baktığımızda cevabımız Ceyhan diyoruz. 34. soruya geçelim. Bir DNA molekülünde diyor, hemen DNA'mızın çift zincirli olduğunu biliyoruz. Ve oranlarından hangileri kesinlikle görülür? DNA'mızın en küçük yapı birimi nükleotitlerdi. Ve her nükleotit ismini üzerinde bulunduğu azotlu bazdan alıyordu. Burada pürinler, pürin neydi arkadaşlar? Adenin artı guanin, pirimidin, sitozin. Evet, şöyle diyelim, timin artı sitozin diyoruz. Oranlara baktığımızda formülümüz neydi? Pürinlerin pirimidinlere ya da pirimidinlerin pürinlere oranı arkadaşlar her zaman 1'dir, doğru. Yani A artı G pürin bölü T artı C her zaman oranı 1'dir. Peki burada bir eşitlik yapalım. Ne? A adenin kime eşit? Timine. Guanin de sitozine eşitti. O yüzden bu oranlar değişmez. Peki pirimidine bakalım. Pirimidinler neydi? Guanin artı sitozin. Pardon. Timin artı sitozin pirimidindi. Fosfat sayısı. Şimdi toplam nükleotitlerin sayısının yarısı olduğu için pirimidin toplam fosfat sayısının yarısıdır. Bu oranda doğrudur. Atıyorum bunu şöyle bir örnekleyebiliriz. Bu DNA'daki bütün nükleotitlerin toplamı kadar fosfat sayısı, bütün nükleotitlerin toplamı kadar şeker yani deoksiriboz sayısı vardır. O bakımdan baktığımızda ikinci maddemiz doğru oluyor. Üçüncü maddemize bakalım. Sitozin. Sitozin hemen C harfiyle gösterelim. Pirimidinle timin artı sitozin. O zaman DNA zincirindeki nükleotitlere ben bunu rakamlarla özetleyebiliriz. Adenin 10 tane diyelim mesela. Timin ne olur? Timin de 10 tane. Sitozine 40 diyelim. O zaman guanin de 40 tane olur. Toplam nükleotit sayısı ne olur? 50 50 100 adet olur. Sitozine de ne demiştik arkadaşlar? 40. Timine ne demiştik? 10, 40. 40 bölü 50 1 bölü 2 değildir. O yüzden üçüncü maddemiz yanlış. Size rakamlarla ispatlamış oluyoruz. Dördüncü maddeye bakalım. Fosfat sayısı. Fosfat sayısı kadar şeker sayısı vardır. Hemen en küçük yapı birimi olan size bir nükleotit çizeyim arkadaşlar. Nükleotitte ne vardı? 5 karbonlu şekerimiz var. Şekere bağlı azotlu organik bazımız var ve şekere fosfat bağı bağlanıyor. İsmini ilgili azotlu organik bazdan alıyor. O zaman her nükleotitte fosfat ve şeker sayısı eşittir. Dördüncü maddemizde doğru oluyor. 34. sorumuzun cevabı Denizli diyoruz. 35'e bakalım. Burada üreme sistemi ile ilgili bir soru sorulmuş arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte menstruasyon döngüsünü düzenleyen hipofiz bezinden salgılanan X ve Y hormonların döngü boyunca kandaki değişimi. X nedir burada? FSH. Y nedir? LH. Her ikisi de hipofiz bezinin ön lobundan salgılanıyor arkadaşlar. Dişilerde ek olarak LTH'da bulunuyor. Aklınızda olsun. Bakalım hangileri doğru? X ve Y hormonları hipofizin ön lobundan. Evet, birinci maddemiz doğru. Y hormonu sadece dişilerde. Hayır. Her iki hormon da hem erkekte hem de dişilerde bulunur. Dişilerde ayrıyeten LTH. Evet, şuraya yazayım arkadaşlar LTH'ı. Prolaktin. Evet, X hormonu östrojen. Hayır, yanlış. Y hormonu, bunlar X FSH iken Y LH'tır. X hormonu folikülün gelişimini sağlar. Arkadaşlar folikül uyarıcı hormon FSH'tır. O zaman dördüncü maddemiz ne diyoruz? Doğru oluyor. Şurada yanlış dedik ama buraya doğru yazmışız. Hemen onu da düzelteyim. İkinci maddemiz konuşurken yanlış demiştik. Sadece dişi bireylerde değil, hem erkek hem dişi demiştik. Evet, o zaman cevabımız 1 ve 4 olan Bursa diyoruz. 35. sorumuzun cevabı Bursa.
Hemen 36. sorumuza geçelim. DNA ve RNA'ya ait özellikler verilmiş tabloda. Buna göre tablodaki numaralı yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Ribozomun yapısına katılma. Arkadaşlar ribozomun yapısında RNA artı ne vardı? Protein vardı. RNA'nın çeşitlerinden ribozomal RNA var. Ancak DNA ribozomun yapısında bulunmaz. Fosfodiester bağı. Arkadaşlar DNA ve RNA'nın en küçük yapı birimi nükleotitti. Nükleotitleri birbirine bağlayan bağ ismi her iki nükleotidi diyelim ya da nükleotitleri birbirine bağlayan bağın ismi fosfodiesterdir. Ester bağıdır. O zaman 2 numaralı yapı her ikisinde hem DNA'da hem de RNA'da bulunur. Kendini eşleyebilme özelliği sadece DNA'ya ait bir özelliktir. RNA'da böyle bir özellik bulunmaz. O zaman 1 eksi diyoruz. 2 artı. O zaman Ceyhan cevabımız. 36. sorumuzun cevabı Ceyhan diyoruz. 37. soruya bakalım. Duyu organlarımızla ilgili bir soru. Aşağıdaki şekilde kulağın yapısı gösterilmiştir. Buna göre numaralı kısımlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım 1. Kulak zarı. Önce bölümlerini yazalım. 2. Çekiç, örs, üzengi orta kulakta bulunuyor. 3. Yarım daire kanalları. 4. Salyangoz. 5. Östaki borusu. Şimdi maddelere bakalım. Hangisi yanlıştır? 1 numaralı kısım dış kulak ile orta kulak arasında, evet. Dış kulağı orta kulağa bağlayan bölüme kulak zarı diyoruz. Doğru. 2 numaralı kısımda ses titreşimleri kuvvetlendirilir. Evet. Birinci bölüm kulak yolu kulak zarına kadar olan kısım hava. Havada ses geliyor arkadaşlar. Kulak zarına, kulak zarı Orta kulakta bulunan çekiç, örs ve üzengi, bunlar katı kemik yapıda arkadaşlar. O yüzden ses titreşimlerini en fazla kuvvetlendiren bölüm. Daha sonra iç kulakta sıvı kısımlarda bu ses iletişimi iletiliyor diyoruz. Evet, kuvvetlendirir. İkinci maddemiz doğru. 3 numaralı kısım denge diyor. 3 numaralı kısım yarım daire kanalları dengede görevlidir. Beyincikle bağlantılıdır. 4 numaralı kısım bakalım salyangoz işitmede görevlidir. İçerisinde vestibüler, timpanik ve kohlear kanal bulunuyor. Bunun detaylı kısmını konu anlatımında işleniyor. E şıkkına bakalım. 5 numaralı kısımda mekanoreseptörler vardır diyor. Bakalım. 5 numaralı kısımda değil arkadaşlar. Salyangozun kohlear bölümünde bulunan korti organında bulunur. Kim? Mekanoreseptörler. Östaki borusu basıncı dengeleyen bölümdür. Yutağa açılır orta kulaktan ve kulağın zarar görmesini engeller. O zaman cevabımız Edirne diyoruz. 37. sorumuzun cevabı. 38'e bakalım. Biyoloji öğretmeni Enes tam parazit ve yarı parazit bitkilerle ilgili tahtaya bir tablo çiziyor. Hemen kısaca bilgi vereyim. Tam parazit nedir? Yarı parazit nedir? Yarı parazitler arkadaşlar bitki üzerinde, yani yaşadığı bitkiden su ve mineralleri alırken kendisi fotosentez yapabilir. Tam parazit bitki ise üzerinde yaşadığı bitkiden hem su ve mineralleri alırken aynı zamanda fotosentez yapamadığı için üzerinde yaşadığı bitkinin ürettiği besin maddelerini hazır olarak alıyor diyoruz. Peki bakalım. Karbondioksit özümlemesi, evet 1 doğru. Tam parazit 0 yapamaz demiş zaten. ATP sentezleme, bütün hücreler ATP sentezler arkadaşlar. Mitokondri organeli bütün hücrelerde vardır. Bu doğrudur. Protein sentezleme yine protein ribozom organında gerçekleştiği için bu da bütün hücrelerde protein sentezi gerçekleşir. O zaman cevabımız 38. sorumuzun cevabı Adana diyoruz. 39'a bakalım. Solunum sistemi ile ilgili bir soru var. Hemen bu bölümü şu şekilde açıklamaya çalışayım.
Arkadaşlar şimdi hemoglobinin oksijene bağlanması ya da hemoglobinin karbondioksite bağlanması. Burada 4 çeşit grafik var ama hemoglobinin oksijene bağlandığı yer neresidir? Akciğer kılcallarıdır. O zaman şöyle iki bölüme ayırırsak biz akciğer kılcalları, şu bölüme de doku kılcalları diyelim. Hücrelerin bulunduğu bölüm. Şimdi atmosferden aldığımız oksijen ilk önce akciğere soluk borusu, bronş ve bronşçuklar akciğerdeki alveoller sayesinde hemoglobine bağlanarak HbO2 nereye gidecek? Kalbe, kalpten bütün dokulardaki hücrelere gidiyor arkadaşlar. Peki HbO2'nin en fazla bağlandığı yer neresi? Akciğer kılcalları. Peki akciğer kılcallarında ne olur? Şöyle yapalım. Hemoglobinle oksijen birleşiyor. HbO2. Oradan temiz kanla kalbe geçecek. Kalpten bütün vücuda doku kılcalları ile hücrelere taşınmış olacak ve HbO2 oksijeni hemoglobin doku kılcallarında bırakıyor. Peki başka hangi tepkimeler gerçekleşir akciğer kılcallarında? Hemen sırasıyla yazalım. Arkadaşlar burada HB yani karbondioksiti taşıyan kim? Kirli olan karbondioksit taşıyan HbCO2 akciğer kılcallarında karbondioksiti bırakıyor hemoglobin ve karbondioksit akciğer kılcallarından bronş, bronşçuklar, bronş, soluk borusuyla atmosfere veriyoruz. Aynı zamanda karbondioksitin bir diğer taşınması 3 şekilde taşınıyordu arkadaşlar. Kan plazmasıyla %5, hemoglobinle %10, %15, toplamda %20, geriye kalan %80 arkadaşlar buraya baktığınızda bikarbonat şeklinde taşınacak. O zaman bikarbonat şeklinde taşınan H2CO3 yine akciğer kılcallarına geldiğinde H2O ve karbondioksite dönüşüyor. Bakın öncesinde tabi bikarbonat iyonları şeklinde taşınması şu şekilde gerçekleşir. Doku kılcallarından.
Buraya akciğer kılcallarına geldi. Akciğer kılcallarında H2CO3 karbonik asit, burada enzim var. Karbonik anhidraz enzimi karbonik asidi su ve karbondioksite parçalayarak akciğer kılcallarında bu tepkimeler gerçekleşmiş oluyor. O zaman cevabımız 39. sorumuzun cevabı Edirne diyoruz. Bir sonraki soruya bakalım. Hormonlarla ilgili bir soru arkadaşlar. Hipofiz bezinden salgılanan hormonlar. Bakalım. ADH. Bu hipofiz bezinin arka lobundan salgılanıyor ve böbrek üstü bezini etkileyen hormon ADH değildir. ACTH, adrenokortikotropik hormona verilen isim. Böbrek üstü bezini etkileyerek kabuk bölgesinden kortizol hormonu salgılattırıyor. O zaman X yanlış oluyor arkadaşlar. Y'ye bakalım. Hipofiz bezinin ön lobundan folikül uyarıcı hormon olan FSH yumurtalığı uyarıyor ve yumurtalıktan östrojen salgılanıyor. Y doğru. Z'ye bakalım. Hipofiz bezinin ön lobundan tiroid uyarıcı hormon tiroid bezini uyarıyor ve tiroid bezinden tiroksin hormonu salgılanıyor. Bu da doğru. Cevabımız Y ve Z. Yani burada bize cevabı doğru olan değil yanlış olanı soruyor. Yalnız X olan A şıkkıdır. Bir sonraki denemede görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.